Alabalık yavruları. Arkadaşlar, mağaranın yanındaki tünele girdik. Dar bir yer. Çok sıkıntılı bir yer. Şu an alttan ıslanıyorum. Evet, burası bir traverten ama tam da içerideki koltuğun altına giriyor. Daha fazla gelemiyorum. <clears throat> Önde beni çeken kardeşim zayıf da. Küçük bir kardeşim. O yüzden girdi rahatça. Yani tam şurası.
Baca. Koltuğun altına denk geliyor. Yani tam koltuğun altını yapmışlar. Ama çok fazla sodyumdan dolayı kayalar kaplanmış. O yüzden bir şey anlamak çok zor. Buradan çözüme gitmemiz imkansız. Girmek, çalışmak imkansız. Şu tarafı çek bakalım. Orası da orada bitiyor değil mi?
Şurada bitiyor.
Hı, orada bitiyor. Daha fazla gitmiyor. O yüzden çıkalım. Biz buna farklı bir çözüm üretelim. Buradan olmayacak bu işler. Yani şu altta fazla derin değil zaten. Yavaş yavaş çıkalım. Bu ne lan? Şimdi buraya bebek mi koydunuz? Ne yaptınız onu? Bu ne? Birileri ateş atmış buraya. Çıkıyorum.
Öyle biraz zor.
Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. İstanbul'dayız. Evet, İstanbul'un neresindeyiz? Üsküdar'ın göbeğinde define arıyoruz. <laughs> Diyorlar ki oğlum İstanbul'da ne işin vardır senin? Ya ne işim olacak? Dediler ki İstanbul'un taşı toprağı altındır. O biz de gelmişiz altın aramaya. Tabii yani her memlekette olduğu gibi arkadaşlar İstanbul'da da dağlar var. Biz de buraya geldik. Çok enteresan bir yer burası. Lapya var, doğallık var, el değmelik var, yapılmış bazı şeyler var. Ama adam akıllı şöyle bize yön gösterebilecek bir işaret göremiyorum. Arıyorum, arıyorum, birkaç var ama çok fazla olduğu için işarette burada hareket etmek imkansız. Burada bizim hareketimiz nasıl olacak? Cihazlarla olacak. Yani cihazlarla. Dolayısıyla cihaz açacağız. En uygun cihaz olarak da burada GPR güzel işler. Kapalı anten. GPR'yi sürükleyeceğiz. Ama burada güzel de bir baca gördüm. Ya bir su akım yeri ya da bir baca. Şimdi oraya bakacağım. Yılan kamerayı atacağım. Onunla bakacağım. Sonra da çevreyi GPR'ye dolaşacağız. Bakalım bir herhangi bir tüneldir, odadır, herhangi bir şeye rastlayacağız mı? Genel arama yapacağım çevrede. Şimdi unutmayın. Ne tamamıyla işaret bizi sonuca götürür, ne tamamıyla cihaz. Yani ne de kişiler. Arkadaşlar tecrübeniz olacak, bilginiz olacak, cihazınız olacak, işaretiniz olacak. Çok da güzel yanınızda ekip arkadaşlar olacak. Başka türlü bu işleri yürütemeyiz.
Eğer ki bir şey bulmak istiyorsanız beni bulun. Sadece macera yaşamaksa amacınız, heyecan yapmaksa başka arkadaşlarla ulaşabilirsiniz. Ama bir şey bulmak istiyorsanız, hayatınızda bazı şeylerin değişmesini istiyorsanız Hayalet İsmail'e ulaşacaksınız. Hayalet İsmail sizi mutlaka sevindirecek. Mutlaka sevindirecek. Ya bir şey bulacaksınız ya da orayı bırakıp başka bir şey peşine düşeceksiniz. Anladınız? Çağıranlar biliyor zaten. Bakalım hemen. Gelsene ya. Uzaktan bakmak ne olmuyor? Adama bak. Bana yeri gösterdi, çekti gitti. Tamam, kamera çekmeyecek seni, korkma.
Abi meşhur edeceğim seni dedin, korktum.
Ya bak ben ne diyorum, beni çağıran arkadaşlar korkak olmayacaklar, yürekli olacaklar diyorum, adam gitmiş. Ben sana şartlar atmadım mı kardeşim?
Abi büyük patron geldi.
Ya bırak Allah aşkına, burada benden daha büyük patron yok.
Karşılamak lazım. Yok ya sen öyle zannet.
Geri kalan herkes amele.
Sen öyle zannet.
<laughs>
Sen öyle zannet abi.
Güzel ve kameraya çıkma da gel dediysem sen de.
Yok yok tamam ben.
Ha. Kaliteli güzel kardeşlerim var burada, sağ olsunlar var olsunlar. Şimdi kamerayı ona veriyorum. Genelde kamerayı alanlar eline alınca bir değişiyor, bilmiyorum elektrik mi var, bir anda kıçları kalkıyor ama çok affedersin, çok özür dileyerek söylüyorum. Yine de artık yani.
Protektör olacağım abi şimdi 5 dakika sonra. Dur, neyin peşindesin?
Hemen değişiyor kameramanlar. Şimdi ben kamera arkadaş teslim ediyorum. Çünkü ben yılan kameraya teslim ediyorum. Bak şu var ya, bunu böyle şöyle gevşeterek sokuyorsun, çıkartır.
He.
Sonra şöyle sıkıştırıyorsun, kalıyor. Tamam mı? Şöyle sıkıştırdım ben sana.
Tamam ben böyle hallederim.
Şöyle tut. Şu an çekiyor.
Evet biliyorum.
Şimdi süper HD full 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 artı A kalite <laughs> yılan kameramızı hemen şu bacaya salacağız. Önce gel bacayı çekelim. Gel kardeşim. Evet, bacamız burası. İstersen bilgisayarı bırakalım bir yere.
Bırakacağım.
Sen bana ver, bilgisayarı oraya bıraksan çantanı. Çantayı yatır böyle yan. Üstüne koyuver sana zahmet. Evet. Bakın. Baca dediğimiz yer burası arkadaşlar. Bayağı da altı geniş. Şimdi merak ediyorum, baca mı doğal mı ve alttan devam ediyor mu yoksa bir odanın tepesinden bir giriş gibi bir şey mi? Ona bakacağız. Hemen yılan kamerayı hazırlıyoruz. Şunu sökelim. Arada ekran kayboldu, parmağın ekrana dokundum, ekran geri gelir.
Tamamdır abi.
Evet. Takmayı başarabilirsin. Ben oğlum şöyle mi ki? Evet, kırmızı noktaya ayarlıyoruz ya.
Şimdi arkadaşlar bu kameramız 1080, rüzgar var eminim duyamıyorsunuz. 1080 HD. HD mi oluyor? Evet, 1080 HD. Çift kamera, hem ucunda var kamerası hem yanında var. Böylece girdiği yerde bir şey varsa mutlaka görüyor ve net bir görüntü. Zaten çekime başlayınca göreceksiniz. Kablo serttir. İstediğimiz şekilde girebiliyor. Hadi bakalım. Şöyle şuradan çek istersen. Şimdi mesela iki kamera, tamam mı? Biri altı, biri yanı gösteriyor şu anda. İki bölmeli arkadaşlar. Böylece aynı anda hepsini takip edebiliyoruz. Şimdi mesela bu şekilde şu an tek oldu. Sadece direkt aşağıyı gösteriyor. Bir daha bastığımızda bu sefer sadece yanı gösteriyor arkadaşlar. Tekrar basıyoruz ve çift ekranı bağlamış oluyoruz. Evet. Şuradan ışığını artırıyoruz. Şuradan içine kart takmayı unuttuğumuz için şu anda bunun videosunu başlatamıyoruz. O yüzden mecbur buradan çekeceksin. Ben şu üzerindeki şeyi sökeyim. Senin elin cıbıl. Şunu söksene. Tamam. Heh. Şimdi biraz daha net gösterir. Şimdi yavaş yavaş.
Bunu atalım mı dursun mu?
Heh?
Atıyorum bunu.
Niye atıyorsun lan? At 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 at.
Kamerayı abi atayım diyorum.
Kamerayı atalım mı? Atasın. Şu anda görüyorsunuz. Evet. Dibe ulaşmadık henüz. Şimdi. Çok pardon, evet. Şu an dibe ulaşmış durumdayız. Yavaş yavaş içeride bak. Ne var burada? Şu ileri gösteriyor, tamam mı?
Hı hı.
Bu yanı gösteriyor.
Burada kaldık yalnız.
Evet.
Kamerayı şöyle tarafa doğru salacağız biraz abi.
Bir saniye. Dur. Gönderme.
Heyecandan eli ayağına dolaştı abi.
Niye böyle oldu bu namussuz? İçeriden mi çekmişiz? Şöyle düzeltelim şimdi. Şöyle yapacağız. Sen şöyle şurada tut. Bir taraftan da kamerayı tut. Ben de buradan yavaş yavaş indireyim. Biraz aşağı indirir misin kamerayı? Mümkün mü? Karanlık gölgede. Ne görüyoruz? Hiçbir şey. Takip ediyor mu?
Ediyorum abi.
Hı. Dur oğlum şimdi şöyle bir havadan çekelim. Ne görüyoruz?
Şu an sadece kaya ve toprak.
Şurada bak düzlük var. Gördüğüm kadarıyla şey düz. Kayamız düz değil mi aşağıda?
Evet.
Şimdi farklı bir yere taşıdık. Hiç enteresan bir şey yok ama.
Aynen.
Bir de bir tarafa bakacağız. Şöyle çevirelim. Şunu anlıyoruz. Aşağıda herhangi bir oda yok. Yani şu anda ne görüyoruz?
Boş taş.
Taş. Kamerayı biraz daha aşağı indirelim şunu. Gölgeye. Şurada bitiyor zaten. Şurada sona eriyor.
Evet.
Tamam. Ver bana. He. Baca değil. Baca değil. Baca olsa bile sonunu göremiyoruz. Belki aşağısı devam ediyor. Ama oda olmadığı kesin. Onu söyleyeyim. Oda yok burada. Yılan kamerayı kapatalım. Şimdi etrafta bir GPR ile bir çalışma yapalım. Bakalım GPR bir şey bulacağız mı? Biz GPR'yi hazırlarken siz de bekleyin. Devam edeceğiz. Kapandı mı? Kapanmadı. Çömlek. Çömlek gibi yer. Nasıl bir çıkma? Allah!
Büyük ihtimalle.
Alttan çok mu çıkıyor? Kasa da çıkmayabilir. Bakın 2.90, 2.89 giriş böyle biraz daha belen ara olsa da ama ilerledikçe bu kısımlar.